Her bayram buraya gelirim mutlaka. Hastalık haricinde her bayram, yani milli bayramlarımızda hep burada olurum. Bize bu vatanı neliklerle bırakmışlar, kanlarıyla sulayarak bırakmışlar. Bir de otuz Ağustos'un ayrı bir önemi var. otuz Ağustos vatanın kurtuluşu demek.
Sayın Kaymakamın şeyinde diyoruz ne güzel otuz Ağustos'u.
Yani
Bir Avrupa'dan geliyorum ben.
Aha, arkadaşlar.
Ne mutlu. Yalnız daha e, ne mutlu Türk'üm diyene ama daha fazla beklerdim. Kalabalığı maalesef çok az.
Hepimize kutlu olsun. Şehitlerimize rahmet diliyorum. Gazilerimize de uzun ömürler diliyorum. Neslimizi böyle konferans vere vere otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın gaziliğin ne demek olduğunu anlatmalıyız. O zaman vatanımızın birliği, bütünlüğü çok önemli bizim için. Çok teşekkür ediyorum. Mübarek olsun.
İşte böylesine umutsuz görünen, üzerimizde kara bulutların dolaştığı bir ortamda Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun dava arkadaşları bağımsızlık meşalesini yakarak ya istiklal ya ölüm parolasıyla aydınlığa giden yolu aralamışlardır.
Ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum. Cümleten otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Binbaşım, ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben şimdi Bayat'a geçiyorum. Orada da otuz Ağustos programlarını icra ediyorum.